Film endüstrisinde sürdürülebilirlik.
Kitabını yazdı adam.
Bu kitabını yazmış bir arkadaşımız.
Kitabını.
Şöyle göstereyim.
Evet.
Sadece yorum yapabiliriz. Kitabını yazamayız.
North Arts yayınlarından çıktı. Bu da önemli bir konu. Yani sinema üzerine konuştuk. Sinemada sürdürülebilirlik nedir? Açarsan
Abi ben şöyle söyleyeyim sana. Şimdi sürdürülebilirliği bir kere öncelikle çok kısa tanımlayayım. Sürdürülebilirliğin 3 tane yapısı var. Ama temelde sürdürülebilirlik şu demek, devam ettirebilme yeteneği. Yani bir insanın hayatını sürdürebilmesi için gerekli şeyler vardır ya. Nedir? Para kazanması lazım, yemek yemesi lazım, evinin olması lazım gibi gibi çeşitli nedenleri var. Sürdürülebilirlik bu temelde. Bunun da 3 tane alanı var. Bir, çevresel sürdürülebilirlik, iki, sosyal sürdürülebilirlik, üç, ekonomik sürdürülebilirlik. Çevresel sürdürülebilirlik, içinde yaşamış olduğumuz doğanın, hayatın sürdürülebilir olması, yani devam etmesi. Sosyal sürdürülebilirlik, toplumun hayatını devam ettirebilmesi ya da sürekliliğini devam ettirebilmesi. Ekonomik sürdürülebilirlik de ekonomik olarak sürdürülebilirliğin devam edilebilmesi. Ama bunların hepsi temelde birbirine bağlı. Film endüstrisinde sürdürülebilirlik de bu üç temel doğrultuda değerlendirirsek en çok öne çıkan dünyada çevresel sürdürülebilirlik kavramı. Ama oysa ki film endüstrisinin diğer iki tane daha sürdürülebilir tarafı var. Çevresel sürdürülebilirlik nedir? İşte karbon emisyonu daha az olsun, işte çevreye daha az zarar verelim. Bunun da bunu gerçekleştirecek bir sürü yolları var. Biz bu yolları belirttik kitapta. Çevresel tarafında yapmış olduğun filmin içerisinde kullanmış olduğun ekipmanlar ve tekniklerle doğaya daha az zarar veriyorsun. Ufak birkaç tane örnek vereyim. Mesela normal plastik şişe su kullanmıyorsun da herkes kendi matarasını alıyor, matarasına su dolduruyor. İşte plastikten kar ediyorsun.
Evet.
Mazot kullanmıyorsun da işte biyodizel kullanıyorsun. İşte dekor yaparken kompozit malzemeler kullanıyorsun falan. Onun dışında sosyalde şöyle bir durum var.
Evet.
Kadın erkek eşitliği diye bir durum var. Kadınlar da erkekler gibi, erkekler de kadınlar gibi aynı koşullarda çalışmak zorunda. Bunun sosyal tarafı. Bir çalışanın varsa, film setinde çalışan birisi varsa sigortalı çalışmak zorunda.
konu. Evet.
Bunlar sosyal taraf.
Evet.
Ekonomik tarafta da çalışan kişinin iyi maaş alması lazım ki hayatını idame edebilsin. Çok basit anlatımıyla böyle ve biz bunları anlattım yani kitapta.
Eyvallah.
Film endüstrisi sürdürülebilirlik çok güncel bir konu değil esasında. Yani 10 yıldır dünyada var ama Türkiye'de çok güncel ve çok az biliniyor. Son bir yıldır, 1,5 yıldır göze batmaya başladı. Ama film endüstrisi sürdürülebilir film yapımlarına doğru ilerliyor.